Durduk yere aracınız yanabilir. Durduk yere aracınızın camı patlayabilir. Yangına sebebiyet verecek kişisel eşyalarınızı aracınıza bırakmayın. Birkaç tane örnek göstereyim. Mercek görevi gören şöyle su şişesi olur. Özellikle cam su şişeleri olur. Gözlük olur. Pilli ya da bataryalı şöyle elektronik cihazlar, telefon olur, powerbank olur, piller olur, elektronik cihazlar olur. Bir de gazlı ürünler. Parfüm olur, boya kutusu olabilir, ee, şöyle çakmak olabilir. Bunlar da gazlı ürünler. Bunlar nasıl yangına veya patlamaya neden olur? Dışarıdaki hava sıcaklığı otuz kırk derece olduğu zaman siz aracın kapısını kapattığınızda ve camı kapattığınızda içerideki sıcaklık yarım saat bir saat içerisinde altmış yetmiş dereceleri bulabiliyor. Bu sıcaklık neyi etkiliyor? Mercek görevi gören şöyle su şişesi olur, gözlük olur. Güneş ışınları geldiği zaman bütün güneş ışınları bir noktaya topluyor ve tek noktadan vurduğu zaman bu döşeme olur ya da göğüs olur. Orayı direkt yakabiliyor. Yangına sebebiyet verebiliyor. Bu birincisi. İkincisi pilli elektronik cihazlar. Telefon olur, powerbank olur, piller olur. Bunlar da yüksek ısıyla buluştuğu zaman içindeki bataryalar şişer ve patlamaya neden olabilir. Hem yangına sebep olur hem patlamaya neden olabilir. Üçüncüsü gazlı ürünler. Bunlar belli bir sıcaklığa kadar dayanabiliyor ama aşırı sıcaklığa geldiği zaman içindeki basınç daha da yoğunlaşır ve aniden patlamaya sebep olur. İçeride aniden patlama yaptığı zaman şu camlar patlayabilir. Arkadaşlar bunlar birer tane örnek. Siz değerli takipçilerimin isteği üzerine bu videoyu oluşturdum. Kimsenin aracı yanmasın. Lütfen herkese paylaşalım. Kendinize iyi bakın.